Oha! Çöpten bir adet maske, bir adet zengin kıyafeti, bir adet de pantolon buldum. Bir de bir adet de şey buldum. Gözlük. Kardeşim sen bulamadın mı? Sen bulamadın mı? Bulamadın mı sen kardeşim?
Hayır.
Tamam. Gel.
Geliyorum.
Gel telefonlarımızı cebimizden çıkaralım. Çok eski telefonlarımız var ya. Değil mi? Çok eski telefonlarımız var.
Evet.
Telefonum o. Arkadaşlar burada size bir şey söyleyeyim. Ee, roleplay'i kesiyorum burada ama telefonların böyle olduğuna bakmayın. Fakir telefon gibi düşünün. Biz de şey yapamıyoruz yani, fakir telefonu yok. Hadi. Aa!
Ne oldu?
Bir belge buldum.
Ne?
Yarışma varmış. Yarışmaya gitmek için araba yolluyorlarmış. Yarışmada bir trilyon dolar. Bir trilyon dolar veriyormuş kazanınca. Yarışma neymiş? Squid Game. Squid Game'miş. Tamam. Hadi o zaman. Numarayı arayalım. Hemen numarayı arayalım. Ya. Alo. Biz Brookhaven'a katılmak istiyoruz da yarışmaya. Ha tamam. Yer var değil mi? Evet, hatta daha üç yüz kişi lazım. İlk giren sizsiniz. He tamam. Yalnız sesiniz birazcık garip geliyor. Öyledir. Tamam. Hadi bay bay. Bay bay. Bu arada yarışmaya girmek için size araba yollayacağız. Tamam. Bay bay. Bay bay. Kardeşim duydun mu?
Duydum.
Bize zengin bir araba yollayacaklarmış. Hadi gel bakalım.
Bu ne oyunu?
Hadi.
Oyun mu bu?
Evet.
Saklambaç falan mı?
Hadi. Bir saat sonra. Evet geldik. Binin.
Kardeşim gel bin. Kardeşim hadi ben bindim.
Bu ne oyunu? Oyun mu? Saklambaç mı?
Gidince görürsünüz hadi.
Ebelece mi? Ben korktum.
Hadi.
Söyle.
Ya oyun.
Ne oyunu? Hani çocukların oynadığı oyunlar.
Evet bin.
Yok.
Bin hadi.
Abim söylesin.
Kardeşim bak. Şöyle bir oyun. Bir tane robot var. Robot böyle Coca-Cola, Poğaça diye bir şarkı söylüyor. Sonra arkasını döndüğünde kımıldamayacağız.
Evet.
Kımıldarsak yanıyoruz. Yani eleniyoruz. Anladın mı? Şimdi bin yanıma.
Ama ben yapamam.
Hadi yaparsın. Hadi. Gel bin. Hadi gidelim. Gel gidelim hadi. İnme korkma. Bak para çok, bir trilyon dolar.
Sen git olmaz mı?
Hayır bin. Kardeşim bin.
Korkuyorum.
Hayır korkma bin hadi. Hadi bin. Bin hadi.
Dur geliyorum. Bir dakika bekle.
Tamam. Tamam geliyor musun?
Geliyorum.
Tamam hele şükür. O paraya dünyayı satın alırız biz oğlum. Bir de T L de değil dolar. Pijamayla gelmiş çocuk.
Ay, çok güzel.
Hadi bin. Gidelim. Gidiyoruz.
Gitmeyelim.
Neden?
Sen git. Ama gitmek istemiyorum ben.
Bir şey olmaz.
İstemiyorum. Sen. Bayıldım ben. Bayıldım ben. Bayıldım.
Hmm. Gidiyoruz.
Yok gitmeyelim.
Şehir dışına çıkacağız gitmemiz için.
Yok. Gitmeyelim lütfen.
Hmm. Dönelim şöyle. Arabayı da ben sürüyorum ilk defa. Yani ehliyetim var da. Tabii ki de. <clears throat> Ehliyetim var da. <clears throat> İlk defa böyle hızlı giden bir araba sürdüğüm için çok kontrol edemiyorum yani. Şöyle çizgilerden dışarıya çıkabiliyorum. Çünkü araba çok hızlı. Yavaş da sürülmüyor ki. <clears throat> Bir saat sonra. Kardeşim nereye geldik?
Bilmem.
He, oyun bu herhalde.
Şey diyor. Squid Game'e hoş geldiniz.
Hadi gel oynayalım.
Tamam.
Oyunu zaten anlatmışlardı.
Diğer tarafa ulaş.
Hadi başladı. Hadi kardeşim hadi.
Tamam.
Dur. Hadi. Hadi kardeşim. Kazanıyoruz. Kardeşim bu arada zıplayabilirsin baktığında. Zıplayabilirsin.
Tamam.
Kırmızı ışıkta zıplayabiliyorsun. Sadece yürümemen lazım bak. Hadi kardeşim. Hadi. Kardeşim hadi. Yes kardeşim. Pardon kardeşim diyorum. Kardeşim kazandık.
Hı hı.
Şimdi bizi geri götürecekler herhalde. He kardeşim bir oyun daha varmış.
Ben sana görünmeyeceğim.
He bir oyun daha yokmuş kardeşim. Kardeşim şimdi bizi geri götürecekler. Oyun bitsin.
Ön süre bitince para mı kazanacağız?
Evet. Ge- evet. Geri gidiyoruz. Bay bay. Arkadaşlar <laughs> yanlışlıkla videoyu başlattım. Yeni mi başlattım bilmiyorum ama. Neyse. Videoya devam edelim. Annem ballı süt yapacak da onu iç. Onu şey yaptım. Videoda duyuldu mu bilmiyorum. İnşallah bilmiyorum. Duyulduysa da bilmiyorum. Annem ballı süt yapacak. Çok severim. Canım çekti. Neyse hadi başlayalım. Kardeşim. Oha bana araba verdiler kardeşim. Araba geldi. Arabam oldu kardeşim. Bir dakika turbosu var. Turbo yazıyor burada. Turboya bastım. Uhu, turbo. Turbo. Yuhu.
Turbo. Turbo. Allah. Kaza yaptım. Kardeşim çok iyi ya.
Tamam.
Kardeşim herhalde uyuyor evde. Bir gidip ona bakayım. Evimiz de çok güzel kardeşim. Kardeşimin evi de çok güzel. Benim benim de evim çok güzel. Arabayı şuraya koyayım. Uit, eve bak. Bak.